Hayırlı akşamlar dinleyicilerim. Yine içimden gelerek birkaç satır karaladım. Onları size sunuyorum. Nerede kaldı özgür irade, sinelerde yeller ese. Kaybolmuş adalet, azmış karanlık yüreklerde. Sevgi bağları koparılmış, fakir kalmış gönüllerde. Ne diye bu kadar kin nefret sürüyor nesillerde? Hazmetsin herkes sinelerde elde ettiği helal ise. Paylaşsın faniler, feyz alsın adaletli Ömer'den. Bilmez misiniz yaşadığınız dünyada taşıdığınız can da emanette. Yaşadığın saray da olsa, giydiğin ipekten olsa bu dünyada, sen de dahil gözlere görülen, görülmeyen her varlığın sonu olacak. Ancak gaybı Allah bilir, bir vakti var elbet kıyamet kopacak. İşte o zaman sana baki olan yalnız taşıdığın ruh kalacak. O ruh amelinde sorumludur, sana mahşerde sorulacak. Eğer hakla adalet olmuşsa ömrü vadende, kalırsın ebedi saadette. Daha ne diye yenilirsin o kör olası nefsine? Oku da sindir yüreğine, burası yaşadığın süreçten çıkaracağın payeler ne yerlere götürürler ama gideceğin iki yol var. İkisi de çıkar ahirete. İşte sen bakıyorsun yaşarken ahirete fani olduğun pencereden. Ne görmek istediğini biliyorsan kalbinden gideceğin yere razı gel. Herhalde istemez canlar yansın kızgın ateşlerde. İmanda idrak etsin gönüller, gayende ne varsa sana düşer payende. Ruhunda nefsine sahip ol ki kazansın cenneti iradende. Sakın ola taşımayasın cehennemi. Dayanamazsın o acıya ruhu bedende. Rabbim, Rabbim sen rahimsin, sen merhametlisin, sen her şeye kadirsin. Ben senin aciz ve günahkar olmuş bir kulun olarak bu satırları cesaret ederek yazmaya hakkım olduğunu sanmıyorum. Teşekkür ederim.